Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için buzlukta dolmalık biber nasıl saklanır onun videosunu çekmek istedim. Benim burada 800 gram kadar dolmalık biberim var. Bu bana 2 defa yemek olacak kadar. Şimdi biberlerimi alıyorum. Şöyle sapından tutup içerine doğru bastırıp, içerisine doğru bastırıp şöylece çekirdeğini çıkartıyorum. Eğer böyle yapmak istemezseniz bıçakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Zaten sapı olmayanları bıçakla yapmak zorunda kalıyoruz. Şu şekilde içlerine, çekirdeklerine güzelce temizleyeceğim. Ben böyle küçük küçük seviyorum. Dolmalık biberlerde yemesi daha çok hoşuma gidiyor. Biberlerimin hepsinin çekirdeklerini temizledim. Daha sonrasında güzelce içini dışını yıkadım ve kuruladım. Bakın iyice kurumuş olması lazım. Şimdi şöyle buzdolabı poşetinin içerisine teker teker yerleştireceğim. Şöyle yatay olacak şekilde biberlerimi yerleştiriyorum. Ben kilitli poşet kullanıyorum. Fakat siz isterseniz normal buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz. Güzelce biberlerimi yerleştirdikten sonra şu kısmını bir pipet koyuyorum ve kilidini kapatmaya başlıyorum. İçerisindeki havayı pipet sayesinde tamamen alacağız. Hem daha düzgün duracak hem de daha az yer kaplayacak. Şu şekilde pipetin olmadığı yerleri tamamıyla kapatalım. Daha sonrasında içerisindeki havayı pipet yardımıyla çekelim. Ve tamamıyla kilidimizi kapatalım. Ve diğer biberlerimize de aynı işlemi uygulayalım. Bu şekilde iki poşete dolmalık biberlerimi doldurdum. Şimdi bunları buzluğa kaldıracağım ve donduracağım. Kışın kullanmak istediğinizde öncelikle iç harcını hazırlayıp daha sonrasında dolmalık biberinizi çıkartıp buzlu bir şekilde doldurmanız lazım. Buzunun çözülmesini beklememelisiniz. İşte daha sonrasında tencereye koyup Normalde tazesini nasıl pişiriyorsanız o şekilde pişirebilirsiniz. Lezzeti birebir tazesiyle aynı oluyor. Hiçbir değişiklik yok. Kesinlikle denemelisiniz. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.